Ağustos büyük taarruz ve ardından 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni konuşuyoruz. Çünkü tam da yıl dönümüne denk geldi An ve Zaman. Sadece Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni ve o büyük kapsamda büyük taarruz değil, aslında milli mücadele ruhunu öncesiyle, o gün yaşananlarla ve bugüne etkileriyle konuşuyoruz. Kiminle? Tarihçi yazar Nermin Taylan'la. Şimdi hocam bahsettik, yani pek çok şeyden giriş mahiyetinde bahsettik ama şimdi izleyenlerimiz hep birlikte kısa kısa başlıklar gibi verdik. Bu bölümde onları biraz açalım, neler yapalım.
Detaya girelim artık biraz.
Şimdi şu var, biz hep bunu anlatırken topyekün bir savaş diyoruz. Bu topyekün savaş sadece bir askeri doktrin anlamında değil. Evet, bir yanıyla doktrin, hani milleti müsellaha, bizim Goltz Paşa'nın yetiştirdiği o son dönem kurmaylarda var. Ama biz bunun uygulamaya geçtiğini görüyoruz.
Evet.
Eğer bir milleti topyekün savaşa ikna edemezseniz, ikna etmekten de öte savaşa varını yoğunu, gönlünü koymayı siz bir yönetim kadrosu olarak başaramazsanız o savaş hani silahla, efendime söyleyeyim parayla bir yere kadar devam eder. Ama millet gönlünü bu mücadeleye koyarsa bütün imkansızlıklara rağmen bu devam eder. Bu savaşın kuralıdır. Gerçi Napolyon tuhaf tuhaf laflar ediyor. Yani diyor ki Tanrı topçu bataryası güçlü olan ordunun yanındadır diyor. Ama öyle olmadığını tarih gösteriyor. Çok materyalist bir gözle bakıyor. İşte o yüzden de bugün Fransızlar gemi gönderiyor, sonra geri kaçıyor gemi vesaire.
Kafaları karışıyor.
Kafaları karışıyor. Napolyon çok dinledikleri için. Peki ben sana şunu sormak istiyorum hocam. 30 Ağustos'u konuşuyoruz ama sadece 30 Ağustos değil, milli mücadelenin genelinde millet nasıl hazırlandı?
Evet.
Çünkü yorgundu yani Balkan Savaşları'ndan beri yorgun bir millet, yoksul bir millet.
Büyük bir hezimet ve toprak kaybı var ellerinde.
Millet de yoksul yani nihayetinde, bugünkü Türkiye gibi değil.
Yoksul, evet.
Bu millet nasıl ikna edildi? İkna edilmenin de ötesinde bütün varı yoğunu bu savaşa koymasına nasıl bir yol izlendi?
Koray Hocam, çok güzel bir soru bu. Ben de bu sorunun cevabını yıllar evvel öğrencilik yıllarımda kendime sormuştum ve sonra bunun çabasını göstermiştim. Şimdi nasıl ikna edildi? Birincisi Anadolu yangın yeri. Artık kıyamet kopuyor ve senin coğrafyan bölünmüş ve sen yani Çanakkale'de 250 bin, hani takriben 250 bin şehit verdik diyoruz ama 250 bin şehit vermiş olduğun toprakları Mondros Mütarekesi'yle ne yazık ki, hatta şöyle anlatılır ya hani sen onca şehit verdiğin toprakları İngiliz kumandanlarına, İngiliz askerlerine teslim ederken ki zaten işte Mondros'tan sonra bazı olaylar oldu, askerlerimiz ağlıyordu. Çünkü biz oradan şehit verdik ancak daha sonrasında işgal gemileri o boğazları aşarak geldiler. Evet. Biz İngilizleri oradan geçirmedik, Fransızları oradan geçirmedik ama daha sonra bir anlaşmaya imza attık ve bu atmış olduğumuz anlaşma sebebiyle adeta şehitlerimizin üzerlerine basarak geçildi ve bu askerlerimize ve bu halkımıza gözyaşı döktürdü. Bu bir gerçektir. Senin elindeki 3 kıtaya otağı kuran bir imparatorluğun coğrafyası yavaş yavaş parçalandı. Baktık gördük ki Kudüs'e General Allenby girişinde Selahaddin Eyyubi'nin mezarına kadar gitti. Haçlı seferleri bugün bitti diye nida etti. Ve yine işte İzmir'in işgali, İstanbul'un işgali ve işte 57 geminin İstanbul Boğazı'na gelmesi. Düşünebiliyor musunuz şu anda?
Sen hocam bir önceki programlarımızda söylemiştin. Yunan General Sofokles'in Osman Gazi'nin sandukasını tekmelemesi değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle. Şimdi şöyle bir konu var. Sadece değil, Osmanlı'nın 3 başkentine gidip tecavüzden yağmaya kadar her türlü zulmü yapıyorlar. Yunan orduları kumandanı Venizelos'un oğlu Sofokles 1920 yılında Osman Gazi Türbesi'ne kadar çıkıp orada ayağını basıp bir de poz vererek kalk ey koca sarıklı kalk bak gör seni yendim diyordu. Yani senin coğrafyana kadar geldim. Evet. İznik'e gidip aynı şeyleri yapıyorlardı. İstanbul'da türlü zulümler, yani işte yine General Desperey'in atını ürküttü diye bir Osmanlı askerini Osmanlı askeri kırbaçlanabiliyordu. Bunlar basit olaylar değiller. Yine Senegalli Müslümanları getirmişlerdi İstanbul'a ve bu insanları artık İngilizler öyle bir hale getirmişti ki İstanbul'da bir yarış başlamıştı. Fransızlar, İngilizler, İtalyanlar kim daha çok halka zulmedecek? Kim daha çok evi gasp edecek? Yani subaylarımızın, kurmaylarımızın, işte hanedanlarımızın evleri yağmalanıyor, evlerine işte onlar bir anda kapı dışarı ediliyordu ve türlü zulümler İstanbul'da yaşanıyordu ve halk bütün bunlara maruz kaldı. Nasıl ikna edildi halk? Şimdi bir acı var bir yerde ve şahit oldukları bir zulüm var. Yarın belki bana gelecek bu zulüm. Yarın belki benim yani şunları okumak istiyorum. Mesela burada var. Diyor ki Yunan subay anlatıyor 9 Temmuz 1921'de, bunu unutmak istemiyorum. Birazdan milli mücadeleye başlayacağım Koray Hocam.
Lütfen, lütfen.
Diyor ki Arıveren köyüne girdik. Kızlara ailelerinin gözü önünde tecavüz edildi. Kim anlatıyor? Yunan subay anlatıyor bunu. Kendi hatıratında anlatıyor. 1921 yılında Sakarya Meydan Muharebesi'nde anlatıyor bunu. Diyor ki askerlere o gece yağmaladıkları ipek yorganlarda yattılar.
Binbaşı Panagakos anlatıyor. Diyor ki Uşak'ta Türkler korkudan ailelerini geceleri mezarlıklarda gizliyorlardı. İki Yunan askerinin tecavüz etmeye çalıştığı genç bir kızı kurtardım. Annesi koşarak ellerimi öpmeye başladı. Az ileride diğer iki kızı yerde cansız yaşıyordu ve tecavüze uğramışlardı. Şimdi böyle şeyler yaşandı ve işte ahırlara, samanların arasında yakılan Müslümanlar, evli askerlerin yerlerini söyleyeceksiniz diye evlerine kapatılan, evlerini ateşe verilen Müslümanlar.
İzleyenlerimize Sofokles'in fotoğrafını görüyorlar bahsettiğimiz.
Evet, evet. Hep söyleriz, dünya askeri tarihinin en rezil anıdır.
Şey değil mi hocam? Lütfen sözünü unutma, birden araya giriyor gibi olacağım ama Uşak'ta Trikopis ve Digenis esir alındığı zaman ve bir subay kadrosu, onu karşılayan subayımız dedi ki sizleri muasır bir ordunun subayları olarak mı yoksa bir haydut çetesinin üyeleri olarak mı karşılayayım bilemiyorum dedi.
Evet. Evet.
Yani bunu diyordu.
Buna istinaden söylüyordu.
O çekilirken de bu yani sivil halka savaş suçu işleye işleye gittiler.
Evet. Evet, evet.
Yani o yüzden bunları unutmamak gerekiyor.